Değerli milletvekilleri, İslam ülkelerinin adalet, dürüstlük, evrensel ahlak, liyakat, kul hakkı yememe, çevreye saygı, inanç özgürlüğünü savunma gibi İslam'ın evrensel ilkelerine uymayarak bu ilkeleri uygulayan Müslüman olmayan ülkelerden geri kalması İslam dünyası açısından kahredici bir durumdur. İslam dünyasının ve Müslümanların yaşadığı bu özden kopuş savrulmaları kendi içindeki birlik ve beraberliğini de bozmuş, uluslararası alanda da haysiyetli bir duruş ortaya koyamamalarına zemin hazırlamıştır. Bunun en can alıcı örneği son günlerde yaşadığımız Gazze olayıdır. Şu mübarek günde bu kürsüden haykırıyorum ki İslam dünyası Gazze konusunda tarihinin en dibe vuruş sefilliğini yaşamaktadır. Gazze'deki kardeşlerimizin ifadesiyle onları öldüren katillerin silahları değil, Müslümanların veya Müslüman olarak kendisini ifade edenlerin sessizliği ve vurdumduymazlığıdır. Hiç kimse kusura bakmasın. İslam dünyasının yöneticilerinin kahir ekseriyeti kendi halklarına karşı gösterdikleri sözüm ona tırnak içinde horozvari duruşlarını emperyalistler önünde sergileme delikanlılığını gösterememektedir. Bunun en canlı örneğini iki gün önce Beyaz Saray'da bizzat gözlemledik. Şunu içim kan ağlayarak ifade ediyorum ki Müslümanları idare etme sorumluluğuna talip olmuş birçok yöneticinin makam, dünya ve şöhret inancı Allah ve ahiret inancının önüne geçmiştir.